Analiz EuroLeague programına hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Her hafta olduğu gibi Okan Baytın'la birlikte Fenerbahçe Beko'nun oynadığı ve oynayacağı karşılaşmaları değerlendireceğiz. Yüzümüz gülüyor. E, mükemmel bir galibiyet aldık Paris Basket'e karşı ve devamında da e, Milano maçı için çok ümitlendik ve aslına bakarsanız da uzun vadede e, ilk dört şansımızın çok çok güçlendiğini, hatta ilk ikide de ciddi bir şekilde hak iddia edebileceğimiz bir noktadayız. Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Volkan.
Ben şimdi kitabın tam ortasından soruyorum sana.
Buyur.
Vakit kaybetmeden. Şimdi Maccabi maçıyla birlikte ben gerçekten hani kaygılanmıştım. Acaba o günkü performans, tamam biraz hani sen de biliyorsun az çok çok iyimser bir değilim ama acaba o günlük bir performans mı, herkesin kötü oynadığı, günlük ve senede bir iki kere oynayabileceği maçlardan bir tanesi miydi? Yoksa yapısal bazı sıkıntıların işaretçisi miydi veyahut da biz e, milli takım arasından biraz düşüşe mi geçeceğiz diye düşünürken Paris maçı geldi çattı ve orada bunun tamamen kuşkularımın bomboş olduğunu, şarkıdaki gibi e, kuşkuların bomboş olduğunu fark ettik, gördük ve çok çok mutlu olduk tabii. E, Maccabi maçına aslında ben sana sorularım olduğu için arada yani geride kalan bir maç ama hatta iki maç geride, yani şu an EuroLeague temposunda epey geride kalmış oluyor ama yine de ben birkaç bir şey sormak istiyorum. Maccabi maçında ne oldu sence?
E, Maccabi maçını konuşamadık. O yüzden hani iki gün önceki maçı konuşmak istemeyiz tabii ki ama hiç konuşamadık diye bir iki cümle etmekte bende sak- bence de sakınca yok.
Hı hı. Hı hı.
Maccabi maçında ne oldu? Şimdi dedin milli aradan döndük. O olabilir. Oyuncular bir tatile gitti. Ee, orada bir konsantrasyon kaybı yaşamış olabilir. İşte Marko Guduric hastalığı nedeniyle takımla beraber değildi. Onun eksikliği olmuş olabilir. Çok fazla üçlük atmış olabilirsin gibi bir sürü şey sayabilirsin. Veya takım işte er, hani bir önceki hafta konuşmuştuk. Acaba erken mi form tuttu da şimdi form düşüklüğü mü yaşıyor gibi. Bu soruları sorma e, Fenerbahçe taraftarının biraz D N A'sında var. Yani acaba işler kötüye mi gidiyor endişesi e, Fenerbahçe taraftarının biraz D N A'sında var. Ama ben Maccabi maçından sonra çok rahattım. Niye? Biraz önce saydığım bütün etkenlerin hepsini topla. Yine de senin Maccabi maçında öyle bir görüntü vermene yetmez. Niye yetmez? Maccabi zaten ondan önceki programda anlattık. Ligin en kötü savunma takımı. Ee, zaten kadro istikrarı kurmakta zorluk çektiler bu sene yaşadıkları şeylerden dolayı. En iyi üç oyuncusu maça çıkmadı. Bizde bir tek Marko Guduric yokken onlar da hem e, David Blatt'ın oğlu Tamir Blatt yok. Hem e, işte bu senenin en iyi oyuncularından Jalen Hoard yok. Aynı zamanda Jokubaitis yok. Yani üç tane adam yok zaten adamlarda. Yani maçın başında ben şey diye düşünüyordum yani konsantrasyon problemi olur mu, olur mu ancak bu maçla ilgili. Ama başka bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi şöyle bir senaryom da var. Hatta birçok kişiyle de bunu konuştum. Seninle de konuştuk biliyorsun maçtan sonra. Ee, koça deseler ki geriye kalan sekiz dokuz maçta bir tane maç vereceksin.
Hı hı.
Tamam mı? Yani özellikle vereceksin. Ee, hangi maçı verirsin? Dön abi ben Maccabi maçı veririm der bence. Çünkü e, senin iki maç zaten üçüncüyle dördüncüyle aranda iki maç e, şeyin var. Kredin var. Yani bir maç kaybetmek seni aslında puan anlamında zorlamayacak. Maccabi e, yukarıya gelme ihtimali olmayan, başka şeyleri değiştirme ihtimali olmayan da bir takım.
Evet.
Ve şöyle de bakılabilir. Ya bak çocuklar, oynamadığınız zaman ligin sonundaki bir takıma dahi yeniliyorsunuz. Eğer maça konsantre olmazsanız, maçta doğruları yapmazsanız karşınızda üç tane eksiği olan, ligin en kötü savunma takımı olun, ligin sonunun altında yer alan bir takıma bile yeniliyorsunuz. Hani biz ne konuştuk? Maccabi sonuçta e, bir EuroLeague takımı, kazanma alışkanlığı olan, kültürü olan bir takım. Bu Euroleague'deki on sekiz takımın tamamı için bu söylenebilir. Bir mesaj vermek istiyorsan çocuklar ayaklarınız yere bassın mesajı. Ben kredimi bu maçtan yana kullanırdım. Çok kötü bir görüntü sergiledi Fenerbahçe. İşte kırk beş üçlük konuşuldu, işte mücadele gücü konuşuldu, savunmadaki direnç düşüklüğü konuşuldu, bir sürü şey konuşuldu maçla ilgili. Ama ben dedim ki Paris maçına bakar olay. Ben Paris maçında senaryonun değişeceğini ve o maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Ama Paris maçı kaybedilirse o zaman bir domino etkisi yaratır. Arkasına e, zor Milano ve Monaco deplasmanlarındaki mağlubiyetlerin etkisi senin cebindeki krediyi de alır, takımın özgüvenini de alır dedik. Ama Maccabi maçı dünkü Paris maçından sonra gösterdi ki benim kafamdaki senaryonun e, daha e, yakın olduğu. Yani takımın o kötü şeylerden etkilenmesi değildi maçı kaybetmeye neden olan. Maçı kaybetme arzusuydu aslında. Ben maçı kaybetme, koç, kenardaki koçun da maçı kazanmakla ilgili çok büyük bir çabası olduğunu görmedim. Şarası hepimiz biliyoruz. Yani delirir kenarda. Gene delirmiştir ama gene delirmiştir ama e, bildiğimiz yani şu an o maçın mesela şey maçı olduğunu düşün.
Delirdi.
E, işte e, yenip yenileceğin veya playoff'a girip girmeyeceğin sırayı belirleyecek bir maç olduğunu düşün. Yani oturduğunu göremezsin Şaras'ın yani. Birkaç pozisyonda e, ki e, hani oynanan basketbol anlamında da müdahale etmediği, Veya işte e, bakalım ne olacak dediği anlar vardı. Geride kaldı. Bence anlık bir, günlük bir performanstı ve bir mesaj maçıydı ve bence o mesaj alındı. Paris maçında bunu gördük.
Bununla geçmiş olsun diyerek bu Maccabi karşılaşmasını kapatıyorum ve devamında Paris Basket müsabakasına e, dönmek istiyorum. Çünkü e, şimdi şöyle, e, tabii Paris farklı bir takım. EuroLeague sahnesinde ilk kez çıktığı için e, basketbol severler Paris Basket'in ne kadar farklı basketbol oynadığını e, yeni yeni görüyor. Şimdi Fenerbahçe Beko ile işte daha önce Anadolu Efes'te gördüler ama sonuçta Fenerbahçe Beko çok büyük daha kitleye hitap ettiği için e, orada Paris Basket'in nasıl bir basketbol oynadığını gözleriyle görmüş oldular. İlginç yani bir şeylerin değişik gittiğinin farkına vardı.
Evet.
En basketbolla alakası olmayan insan dahi maçı seyreden. Şimdi e, Paris maçına bu göze bakarsak e, ne gibi tehlikeler barındırıyordu ve biz bunları nasıl bertaraf ettik? Sözü sana bırakmak istiyorum bu noktada.
Şimdi biz on yedinci haftada bu maçı oynayacaktık ya, o maçtan önce aslında biz, sen yoktun, Berke ile bir Paris maçı analizi yapmıştık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben orada biraz hikayesini de anlatmıştım, Paris'in hikayesini. Aslında değişik bir kadro yapısı, değişik bir oyun şekli ama günümüz basketboluna çok da uygun olan bir oyun şekli var.
Evet.
Şimdi e, bizim oradaki tehditlerimiz, <laughs> yani biz tabii daha koç ağırlıklı, daha hani böyle set oyunları, biz old school insanlarız yani es, es, e, eski kafa ama basketbol da biraz buna evriliyor ki hı hı.
Sana bana hitap etmez ama değil mi? Hı hı. Hı. Kıvanç da sordu bana dün. Ben de aynısını cevap verdim.
Hep defalarca kez anlattım burada. Koç Şaras'la Koç Jelko'nun oturup sezon başında bir şeyleri değiştirmemiz lazım deyip daha fazla Amerikalı oyuncuyu kadrolarına dahil edip oyun şeklini biraz daha fizikselliğe çevirmesinin nedeni de bu.
Sen o açıklamayı devrim niteliğinde bulmuştun. Yani onda da haklı çıkıyorsun gözüküyor.
Evet yani evet ki e, ben sezon başından itibaren bu açıklamayı Şaras yaptı, hatta Koç Jelko ile konuştuğunu açıkladı. Ben ondan önce bu takımlar birbirine çok benziyor diyordum.
Sürekli konuşuyor.
Yani sanki oturup beraber yapmışlar gibi, hakikaten de oturup bir strateji belirlemişler. İkisi de kendi takımlarına bunu uyguluyorlar.
Hı hı.
Ee,
Mental anlamda çok benziyorlar.
evet yani bir,
Daha Koç da onu biraz daha tabii biraz daha rehber alıyor gayet doğal olarak.
ya zaten Jelko ile
O da da aynı sayfadalar zaten. Hani Şaras Jasikevicius da Željko Obradović da aynı sayfada. Yani tamam elbette tecrübe farkı, yaş farkı aralarında olsa da hani aynı e, tornadan geçmiş gibiler.
kesinlikle. Evet, basketbol düşünce şekilleri de birbirine çok benziyor. Ee, ki ben hep şeyi söylerim ya, Itoudis e, Jelko ile on üç yıl çalıştı.
Hı hı.
Ama Itoudis de mi daha iyidir, Şaras'la mı sorusuna ben defalarca kez Şaras'ı daha çok sever Jelko diyordum. Araları çok daha iyi diye. Çünkü çok konuşuyorlar gerçekten birbirleriyle.
Evet. Karakterleri çok farklı.
Evet, davranışları farklı.
Çok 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 farklı ama e, basketbol anlayışları, basketbol yolları, gidişleri, gidişatları veyahut da örnek aldıkları, rehber aldıkları şeyler e, çok çok benziyor.
Benzer.
Ben sözü bırakayım seni, kesmek istemedim.
Yok yok estağfurullah. Şimdi Paris maçına dönelim. Ee, biliyorsun ben hani koçun hep iyi yaptığı şeyleri daha fazla söylüyorum ama maça o kadar bence yanlış bir beşle başladı ki Koç Şaras. Şimdi Paris'in gücü Enerjisinde en çok. Tamam işte T J Shorts'u konuşalım, Nadir İhfi'yi konuşalım, işte Tyson Ward'u konuşalım. Konuşalım bazı oyuncuları, konuşabiliriz. Özellikle oyuncuları var. Ama asıl enerji, e, gücü enerjisinden kaynaklanıyor. Enerjisinin en yüksek olduğu yer neresi? Birinci çeyreğin başı. Niye mesela Paris bu kadar çok oyuncu değiştiriyor? O enerjiyi hiç düşürmemek için. Ama elbet ikinci, üçüncü ve dördüncü çeyreklerde o enerji düşüyor. Şimdi enerjinin en yüksek olduğu, savunma direncinin en iyi olduğu dönemde sen öyle bir beşte çıkıyorsun ki maça, e, Paris savunması seni böyle içine alıyor, kapatıyor, hiçbir şey yaptırtmıyor. Ya ilk çeyrek gözümüzün önüne, gözümüzün önüne gelsin tekrar Volkan. Hiçbir organize hücum yapamadık neredeyse. Niye yapamadık? Bununla ilgili fikrimi de söyleyeyim. Şimdi Paris e, genelde kompakt savunma yapan ve e, boyalı alanı kapatmayı daha önceliklendiren bir takım. Fenerbahçe'nin de hücumlarında en önemli özellik de üç sayılık atışlar. Bu üç sayılık atışlar da nasıl geliyor? E, iki, iki hafta önce yaptık, hatta geçen hafta da tekrar etmiştim. Fenerbahçe üçlüklerinin, isabetli üçlüklerinin yüzde seksen ikisi asist üzerinden geliyor diye. O asistler de nasıl geliyor? Hep Fenerbahçe'nin potaya atakları, iç dış olayları, içeri girdikten sonra top dönmeye başlıyor ve dışarıda boş oyuncu bulunup o şut atılıyor. Şimdi atabildik mi ilk çeyrekte böyle bir şut? Atamadık. Niye atamadık? Çünkü potaya gidemedik. Potaya gidememenin sebebi neydi? Adamlar kompaktı ve içeri girmeni engelliyordu. Bunu nasıl yok edeceksin? Nasıl adamları açacaksın? Abi dış şutu sokacaksın. Dış şut sokacak oyuncu var mı e, o sırada sahada?
İlk beşte mi?
İlk beşte.
Biraz daha azınlıktalar.
Yani Jagger senin en güvenilir üçlükçün mü? Değil.
Hı hı.
E, Khem Birch potaya bakar mı? Zaten öyle bir yetkinliği yok, bakmaz. E, zaten e, e, Devon Hall da öyle acayip güvenilir bir üçlükçün değil. Sen ne yaptın? Kısa bir süre sonra mecburen, e, tabii şey de yok elinde, Eric McCollum da yok. Yani e, yani bir şekilde yani bizden kaynaklanmayan bir sebeple ertelenen maç nedeniyle biz böyle bir şeyden mahrum kalıyoruz.
Evet. Çok saçma bir uygulamayla yok, evet. Tabii canım, değil. Hı hı.
Neyse o geçelim onu, yok sonuçta elinde.
Evet evet. Hı hı. Yok yok.
Ama sen çıkıyorsun ilk beşine, o üçlü atacak oyuncun yok. Üçlüyü atamadıkça adamlar daha çok kapanıyor. Sonra ne oldu? İşte Gudura girdi, Baldwin girdi. Bir şekilde o potaya ataklar başladı. Onlar daha fazla potaya atak yapabilen oyuncular. Ve o dengeyi bozdular. E, Paris dengesini. Tabii maçla ilgili bir sürü detay var. Yani sen gene bir önceki maçta kırk beş tane üçlük atmışsın diye herkes yangın yerine çeviriyor ya ortalığı. Ya bunu bir yangın yerine çevirmekten vazgeçsinler. Bu Fenerbahçe'nin oyun stratejisi.
Evet.
Fenerbahçe üçlükleri daha çok kullanmayı tercih ediyor. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun yapısı içerisindeki hem pivotları hem de forvetleri e, potaya yakın oynamaya o kadar da müsait değil. Tamam işte e, Hayes bir şeyler yapıyor, arada Pierre geldi, girdiğinde yapıyor. Var orta mesafede bir şeylerin ama senin güçlü alanın aslında perimetrenin dışında. Senin elinde uzunların dahil Birch hariç aslında herkes uygun pozisyon geldiğinde şut atabilecek bir takımsın sen. Niye bunu kullanmayacaksın ki? Sezon başından beri de kullanıyor zaten Fenerbahçe. Bu kadar çok üçlük atılır mı? Atılır abi.
Niye atılmasın? Sen doğru şutu buluyorsan eğer boş şut. Hep şu soruyu soruyorum ben. Boş bir üçlük atmayı mı tercih edersin? Bir savunma oyuncusunun üzerinde yakın bir iki sayılık atmayı mı?
Boş üçlük sabaha kadar sokarlar.
Yani sabaha kadar sokar. Bu adamlar zaten şut atmak gibi bir dertleri yok. Bin tane şut ver, dokuz yüzünü sokarlar boş şutların.
Tabii boşsa eğer. Biz demin onu kastettiğimiz şey e, böyle pure veyahut da e, doğal şutör o anda o sahada beşte yoktu anlamında söylüyorum.
Boşsa sokar. Yoktu.
Yoksa herhangi bir profesyonel basketbol oyuncusu boş şutu genelde sokar.
Evet.
Bunda şey de dahil yani. Kem, Khem Birch de dahil. Hani şey gördük zaten bu hafta.
Evet, evet.
E, söyle adını. E, Partizan'da e, daha önce Türk Telekom ve Anadolu Efes forması Tyrique Jones.
Ha, Tyrique Jones. Ha.
Onu da gördük, adam üçlük soktu yani. Boş kaldı mı sokar bunlar.
Ya Dunston atıyordu hatırlasana.
Tabii tabii.
Veseli bazen sonralardan atmaya başladı.
İlk altı sene dansını atmadı mesela. Sonra evet.
Evet.
Neyse.
Yani konu bu değil ama konu şu yani maça başlama biçimimiz yanlıştı. Sonra o koç müdahale etti. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi kırk beş tane üçlük attı Maccabi maçında girmedi. Bu maçta da girmiyor. Ama bak bu maçta ne farklıydı abi?
Evet.
Maccabi maçında yoktu. Kazanmayı, kazanmana neden olacak bir aksiyon, bir hareket yoktu Maccabi maçında. Bu maçta abi ölümüne hücum ribandı aldı takım.
Tabii.
O ölümüne hücum ribandı hem stratejiydi, tamam mı? Yani işte senle yine konuştuk. Çünkü rakip Paris o savunma ribandını net aldığı zaman hı hı. çok rahat potaya gidiyorlar. Kaç tane örneğini de gördük. Sen onu reboundu almasını engellersen, bozarsan adamı hem ikinci şans sayın oluyor hem de adamın fast break sayılarını engelliyorsun. Hı hı. Ama bir de hem stratejiydi hem de böyle bir arzu ve istek vardı. Şimdi otuz rebound konuşuluyor ya Volkan. Sezon başından beri anlattım. Sen de işte bunu biraz daha açıkla dediğin bu rebound yüzdesi olayının burada bir altını
Of, o çok güzel. Orayı biraz altını çizelim.
<laughs> burayı bir konuşmak lazım.
Evet. Önce neden, neye dikkat ettiğini söyle abi. Hani belki ilk kez izleyenler vardır.
Evet, ben reboundların adedine değil, reboundların yüzdesine bakıyorum. Reboundun yüzdesi de ne demek? Kaç rebound pozisyonu oluşmuş? Sen bu toplam oluşan rebound pozisyonunun yüzde kaçını almışsın? Senin ve rakibin aldığı reboundlar arasındaki farktan bahsediyorum. Bugüne kadar da hep benim için adet hiçbir şey ifade etmez. Benim için asıl önemli olan rebound yüzdesi diyordum. Hı hı. Şimdi dünkü maçta işte otuz rebound, hücum reboundu aldı Fenerbahçe. Euroleague'in rekoru bu. Hı hı. Ama egale etti. Hı hı. Aynı sayıda rebound alan diğer takım C S K'ydı.
Evet.
Milano deplasmanında bunu yapmışlardı.
Tamam.
Hatta C S K'da Milutinov oynuyordu. on altı reboundu tek başına o almıştı. Ee, ama o gün e, Milano C S K maçında otuz reboundun alındığı Milano potasının altında oluşan toplam rebound sayısı elli dörttü. Yani Milano yirmi dört tane rebound aldı. C S K otuz tane aldı. Bu da yüzde elli beşe denk geliyor.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi
Fenerbahçe Paris maçında ise Paris potasının altında oluşan toplam rebound sayısı kırk dörttü. Paris bunların on dördünü aldı, Fenerbahçe otuzunu aldı.
iki katı fazla.
İki katından fazlayı aldı ve yüzde altmış sekize denk geliyor. Böyle bir hücum reboundu yüzdesi ben de hayatımda görmedim.
Yani o otuz tane hani çarpıcı o da rekoru ortak diyorsun ya. Asıl rekor bu. Rakibinden iki katı fazla rebound alıyorsun. yüzde altmış sekize denk geliyor. Daha da önemli bir şey söyleyeyim. Biraz önce söyledim, o hem stratejiydi hem de bu bir istek ve arzuydu dedim ya. Hücum reboundu alma işi. Niye? Abi senin dün on bir tane oyuncu forma girdi. Bir tek Melih Mahmutoğlu oynamadı. Onun haricinde Jagars'ta üç dakika oynadı. Maçın başında bir daha da girmedi. Geri kalan on oyuncunun da hücum reboundu var abi.
Evet var.
Herkes aldı o hücum reboundu. Tamam, Devin Hall beş tane aldı. Birch dört tane aldı. Onlar fazlaca almış olabilirler. Bir şey daha söyleyeyim sana.
Tamam.
Oyuncu istatistiklerine girmeyen takım rebounduna dahil olan altı rebound var. Bak bu ne demek biliyor musun? Takım olarak öyle bir eforla hücum rebounduna saldırmışsın ki senin bir oyuncun net alamamış ama rakibin almasını engellemişsin. O takım rebounduna ekleniyor o sayı.
Hmm, ortada kalıyor.
He, oyuncuların rebound sayısına eklenmiyor, takımın hücum rebounduna ekleniyor.
Hı hı.
Ya sen böyle Paris maçına böyle bir arzu ve iştahla çıktın. Ben şut sokamayabilirim abi. Ben doğru üçlükleri bulurum bugün. Ki buluyoruz yani.
Girmez.
Her maçta buluyoruz. Ama girmeyebilir. Hep bu şeydir çünkü birbiriyle böyle e, birbirinden etkilenen oyuncular vardır. Ben o yüzden maçı dün Onur diye bir arkadaşımla beraber seyrediyorum. Arka arkaya üçlükler kaçıyor. Diyorum ki şu top Tarık'a gitsin bir. Tarık atacak bunu. Yani Tarık çünkü bundan az etkilenen birisi. Tarık o sırada kalktı bir iki tane soktu mesela üçlükleri. Sonra zaten maç bizim kontrolümüze yavaş yavaş geçmeye başladı. Ama tabii e, yani şimdi Milano maçına da süre ayıralım diyeceksin sen. O yüzden dakikayı da kontrol ediyorsun, anlıyorum. Paris maçı bize şu resmi tekrar gösterdi. Bu takım herhangi bir düşüş içerisinde değil. Böyle bir panik yaratmaya gerek yok. Bu takım doğru basketbolda oynuyor ve stratejisi işe yaramadığı günlerde işte maç stratejisi mesela başlangıç stratejisi koçun doğru değildi diyorum ama sonrasında doğru hamleleri yaptı. Maç içinde maçı kazanabilecek alternatif çözümler bulmaya hazır takım. Bence bu önemli mesaj buydu Paris maçıyla ilgili.
Çok güzel. Ee, elbette konuşacak çok şey var. Hani mesela D P, şey, Dyshawn Pierre'in performansı, e, Wolvin'in takıma iyi entegrasyonu ve orada çok verimli oynaması.
Geri dönüyor.
İşte Marko Guduric'in en önemlisi de Marko Guduric'in Fenerbahçe Beko için ne kadar büyük bir anlam taşıdığının e, bir kere daha ortaya çıkması. Pek çok faktör var ama biz biraz Milano maçına geçelim.
Marco ile ilgili de şunu söylemek istiyorum. Tabii tam biz Marco programını yaptık ama sağ olsun program düzenleyen arkadaşlar dünkü maçtan önce Marco'nun o Mercek Altı programını yayınlamışlar. Hı hı. Biz orada Marco ile ilgili e, o övgü dolu sözleri söyleyip akşamında Marco'nun maçı kazandıracak o basket faulü atıp alması da gerçekten çok güzel denk geldi. Yani ben çok keyiflendim bundan. Hı hı. Bazı arkadaşlar böyle de takılıyordu. Bir tane de hatta gösterdi arkadaş, tweet de gelmiş. Yani çünkü Marko Guduric insanları ikiye bölüyor abi. Böyle bir şey var yani. Ya çok seviyorlar ya sevmiyorlar. İşte dün akşam sevmeyenler sustu, sevenler coştu bizim gibi.
Evet, biz de, biz de çok sevenler tarafındayız. Şimdi tabii Milano maçına gelelim.
Gelelim. <laughs>
Ee, yeni bir sınav. Hep konuşuyoruz ya, sevinecek veya üzülecek zaman yok EuroLeague'de.
Zaman yok.
Bak bu kadar önemli bir galibiyeti unutup hemen Milano maçına konsantre olacak oyuncular. Şimdi bugün e, Muhtemelen böyle bir e, yapıya gidecekler. Şimdi e, Milano maçı ile ilgili en çok dikkat etmemiz gereken konular nedir? O senin başlık altında inceleyeceğin şeyler nedir bu maç öncesi? on dakikamız var. Bunu da söyleyeyim.
on dakika mı? Peki tamam. Şimdi ilk maçı hatırlarsak eğer ilk maçta Mirotic Zach LeDay ikilisi bizim tabiri caizse darmaduman etmişti bizi. Yani o iki oyuncunun e, hem verimlilik hem sayı anlamında bizi çok zorladığını ve e, bir taraftan da Dimitrijevic ile beraber ki bence Milano kadrosundaki en tehlikeli guard, hani Mannion var, işte Bolmaro var. Yani orada farklı kısalar var ama bence Dimitrijevic çok önemli bir oyuncu. Bizim ilk maçta da bizi çok rahatsız etmişti. Bu maçta da şimdi gene ilk maçta hatta Milano maçında İstanbul'daki maçta biz kesin favori diye çıkmıştık. Ama Milano bizi basketbol olarak da denize dökmüştü. O çöküşün başladığı zamanlardı zaten onlar.
Evet.
Şimdi Milano ile ilgili birkaç bir tane bir istatistik de vereyim. Maçın nasıl geçeceğiyle ilgili aslında bu renk olacak. Şimdi seksen beş sayının üzerine on dört maçta çıkmışlar. Skorer bir takım Milano. Ben o maçtan önce de şey demiştim. Bu sene Messina kafayı değiştirdi. Hep savunma merkezi takımlar kurardı. Bu sene hücum merkezi bir takıma döndü diye. Hı hı. Burada çok net gösteriyor. seksen beş sayının üzerine on dört kere çıkmışlar. Toplam oynadıkları maç yirmi altı maçın içerisinde, yirmi yedi maçın içerisinde tam on dört kere seksen beşin üzerine çıkmışlar. Ve on üçünü kazanmışlar Volkan. Yani skorun oralara gittiği yerde e, Milano'nun maç kazanma ihtimali artıyor. seksen beşin altında da on üç maç oynamışlar, sadece iki kere kazanmışlar. Şimdi sen ne, ne yapman lazım? seksen beşli sayılara çok ulaştırmaman lazım. Adamların tempo yakalamasını, işte ritim bulmasını engellemen lazım. Birinci konu bu. İkinci konu, rebound yüzdesinde yüzde kırk beşin altında kaldıkları zaman da kaybediyorlar. Hepsini kaybetmişler. yedi kere olmuş, yedi kere de kaybetmişler. Yani bu aslında çift taraflı bir etki yaratıyor. Sen mesela dünkü maçta ne yaptın? Denize döktün Paris'i e, hücum reboundlarında. Reboundlarda acayip bir üstünlük sağladın. Hı hı. Milano iyi bir rebound takımı değil. Ve bu yüzden de maç kaybediyorlar. Ama biraz iyi rebound alırlarsa, mesela sen şimdi o maçta çok iyi rebound aldın, bu maçta da alacaksın diye bir garantisi yok.
Yok maalesef.
Alamazsan Milano seni burada e, çok fazla rahatsız eder. Hı hı. Yani senin burada açık noktanı bulur. Yine e, bence iki tane şey noktada vereyim, sonra genel konuşmaya geçeceğim. Mannion'la, Nico Mannion'la Mirotic aslında takım içerisindeki özellikle hücumda çok önemli oyuncular. Hı hı. Ama savunmada üzerine gittiğinde, birebir üzerine gittiğinde hata yapan oyuncular. Tamam mı? Mirotic mesela durması gereken yeri bilir ama birebir savunmada o kadar iyi değil. Ben olsam sürekli Mannion'la Mirotic'in üzerine atak yaparım. Kim ters eşleşmeler de yakalarım, onları zorda bırakacak. Bence bunu koç strateji olarak kullanabilir. İzleyenler bir baksın bakalım biz Mannion'la Mirotic'e hücum ediyor muyuz?
Bu gözle bakabilirsiniz. Yani, yani bir daha sıralayayım onu.
Evet, bakalım bu burada
Belki kaçıran olmuştur.
Mannion'la Mirotic'e hücum etmek istiyorum ben.
Tamam.
Birebir hücum etmek istiyorum. Yani hücumda tercihlerimizi daha çok bu iki oyuncunun üzerinde kullanmak istiyorum.
Messina'da bakalım saklayabilecek mi onları?
Evet, Messina da burada ne kadar yardım getirecek ki Messina bu işlerde çok uzmandır. İkili sıkıştırma konusunda çok iyidir yani. Ne zaman ikili sıkıştırma getirecek, ne zaman yardım getirecek çok iyi bilir Messina.
Bir de Bolmaro konusu var. Bolmaro işte o uzun boylu guardların ekol oyuncularından biri. Fizikli ve uzun boylu. Ve çok da yüksek driplingi var. Ve o yarı sahayı getirirken baskıyı gördüğü zaman o top kayıplarını da fazlasıyla yapıyor. Bir strateji de buraya koyuyorum ben. Bolmaro'ya yarı sahada özellikle baskı yap ki Partizan şey maçını bir daha seyrettim. Milano'da oynanan Milano Partizan maçının Partizan o maçı doksan yetmiş kazandı. yirmi sayı fark attı. Hı hı. Maçın üçüncü çeyreğin ortasına kadar da maç denk gidiyordu.
Doğru.
Ondan sonra bir gaza bastılar, bir baskı yaptılar. Öyle iki bir iki tam sağ preslerle falan darmaduman ettiler yani Milano'yu. Bence Koç Şaras o maça bakmıştır benim baktığım gibi.
Yüzde yüz canım, ezberlemiştim.
Orada neler oldu diye bakmıştır. Çünkü kendi sahasında aslında çok iyi bir takım Milano. Ama Partizan gitti, yirmi sayı attı geldi. Hatta havaalanında karşıladılar Partizanlı seyirciler, hatırlar.
Evet, evet, ben de çok sevmiştim.
<laughs>
Ama sabaha karşı beşte kaç bin kişi gitti havalimanına şeye.
Ya işte o Partizan seyircisi de böyle bir seyirci. Ee, şimdi iki tane tablomuz var. O tablolardan şu e, bir karşılaştırma tablosu yaptım. Tüm sezon çeyrek bazlı skorlar diye birazcık maçın e, hangi çeyreklerde ne olacağını göstermek için. Şimdi burada da ilginç bir senaryo var Volkan. Tabloya bakarsan. Şimdi birinci çeyrekte Fenerbahçe bütün sezonki bütün maçlardaki birinci çeyreklerin toplamında ortalama eksi iki nokta üç olmuş. Ve ligin en kötü ikinci takımı Fenerbahçe. Birinci çeyreklere zaten kötü başladığımızla ilgili sen de hatta söylemiştin. Hı hı. Koç Şaras'ın da hani başlayamıyor, iyi başlayamıyoruz dedi. Bu da onun e, rakamlara, sayılara vurulmuş hali.
Dökülmüş hali kanıtlı.
on yedinci sıradayız ama Milano da bizden çok da iyi durumda değil. Onlar da on beşinci sırada, onlar da eksi bir nokta üç yapmışlar. İkinci çeyreğe bir geliyoruz. Fenerbahçe artı, nokta, artı iki nokta sekiz oluyor ve ligin en iyi sıralamasına çıkıyor birinci sıraya. <laughs> Yani bir taraf siyah, bir taraf beyaz olmuş. Birinci çeyrekle ikinci çeyrek arasında. Yani ikinci, biz birinci çeyreğe çok kötü başlamazsak ki işte dünkü Paris maçında da çok kötü başladık, on sayı geri düştük. Sonra o fark biliyorsun biraz daha da büyüdü. Ama umarım Milano maçında böyle olmaz çünkü Milano enerjisiyle maçın sonuna gelen bir takım değil. Daha çok aklıyla, yeteneğiyle gelen bir takım. Ee, Paris'in yaşadığı düşüşü onlar yaşamazlar.
Korkutucu.
Fiziksel olarak düşüşü. O yüzden senin maça nasıl başladığın farkı açmaman çok önemli. Çünkü İstanbul'daki maçta da benzer bir senaryo oldu. Ve Milano aldı götürdü. Yakalayamadık. O yüzden birinci çeyrekteki o diferansı, farkı vermeden ikinci çeyreğe gelmek önemli. Yine üçüncü ve dördüncü çeyreklerde de aslında Fenerbahçe'nin ve Milano'nun yerini koydum. Biz yine ikinci ve dördüncü çeyrekler Fenerbahçe için daha iyi geçiyor gibi. Maçın da ben bir şekilde ikinci ve dördüncü çeyreklerde değil, birinci ve üçüncü çeyreklerde kaderinin belli olacağını düşünüyorum. O yüzden oralara biraz daha konsantre olmamız lazım. Ee, şimdi şey de tabii önemli. Ee, bu üçlükler, bu iki sayılık atışlar, Fenerbahçe'nin hücum sistemi falan çok önemli ama şöyle bir çeşitlilik var Fenerbahçe'de. Ee, dün Nigel Davis maça damga vuran oyunculardan biri miydi? Kimse diyemez. Standardının altında bile oynadı diyebilirsin yani.
Yani, yani evet, hatta kendi standartı.
He, kendi standartı, yani öyle ortalama bir oyun oynadı. E, harika bir maç çıkartmadı. Marco maçın sonunda, Marco maçı değiştiren oyuncuydu ama Marco da kendi standartlarında oynadı. Şimdi Fenerbahçe'nin bir de Eric McCollum bu maçta da oynayacak.
E, bir şekilde işler kötü gittiğinde alternatif koyma ihtimali artıyor. Ama dönüp dolaşalım şuna gelelim. Bizim e, benim o tablomu da verelim isterseniz. Şey tablosu, lig sonu tahmin sıralamamız. Onda neredeyiz ve ne, bizim için bu ne ifade ediyor? Milano maçı bence e, şu an bizi ölüm kalım noktasına götürecek bir maç değil. Ben tahminlerimin arasında Milano'yu koyarken orada mağlup olabiliriz ihtimalini dikkate almıştım. Ki şu anda biz e, on sekiz galibiyetteyiz. Hı hı. E, olası da beş galibiyetimiz var. Toplam yirmi üç galibiyetle ligi bitirme ihtimalimiz var. Bu da yüzde altmış sekiz galibiyet yüzdesine denk geliyor. Buradaki senaryoya uyuyor. Yani ben ikinci sıradaki senaryonun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Tablonun sağ tarafındaki. Ee, o da bizi lig iki, ligi ilk ikide bitirmemize neden oluyor. İlk ikide bitirmek de ne demek? Hem ilk altıdaki takımlar daha güçlü, hem de sen play-in'den gelecek bir takımla oynayacaksın. Hı hı. Ne olursa olsun oradan biraz daha yorgun gelecek, yıpranmış.
Artı iki maç yapmış olacak.
E, artı iki maç yapmış olacak. Daha yorgun bir takımla oynayacaksın ve zaten yani ne kadar Barcelona ve Real Madrid sanki yedi sekiz dokuz onun içerisinde kalacak gibi görünse de e, tamam kültürleri nedeniyle çok da iyi takımlar olmasına rağmen bu sene öyle korkutucu takımlar değiller.
Yok, yeneriz.
O yüzden ilk ikide bitirmek çok önemli. Milano maçı da dediğim gibi bizim için ölüm kalım maçı değil. Ama bu maçı cebimize koyarsak artık bizim kaybetme ihtimalimiz olan tek maç kalıyor Monaco deplasmanı. Diğer maçları ben hepsini alacağımızı düşünüyorum. Milano maçı sana böyle bir rahatlık getirebilir. O maçı alıp artık ben ligin sonuna kadar Panathinaikos veya Monaco'nun beni ikinci sıraya indirme ihtimalinden uzak durabilirim. Tabii burada şu hesaplar yapılıyor mudur? Fenerbahçe ve Šarūnas Jasikevičius'un yaptığını düşünmüyorum. Bu daha çok Bartzokas'ın yaptığı, Ergin Ataman'ın yaptığı bir e, şeydir. Final Four'daki rakibi seçme. Yani orada bir dört iki üç eşleşmesi oluyor ya, onların elediğini düşünelim. Yani orada üçüncü kim takım kim olacak, ikinci takım kim olacak ama ben şunu görüyorum. Fenerbahçe dördüncü sıraya düşme ihtimali az.
Hı hı. Olympiakos'tan kurtuluyoruz demek istiyorsun değil mi?
Olympiakos'la büyük ihtimalle oynamıyoruz. Ya Monaco ile oynayacağız ya Panathinaikos'la oynayacağız. Ee, orada bir değişiklik olur mu? İşte Olympiakos burada bir şey. Bence Olympiakos sezon sonuna kadar maçta kaybetmeyecek. Onlar bir şekilde yirmi sekize yirmi yediye yedide bitirebilirler. Haliyle bizim için senaryo şu an gayet iyi. Oynanan basketbol tatmin edici ve takımda şu an bir sakat oyuncumuz da yok. Her şey güllük gülistanlık gidiyor. İnşallah Milano maçında da bir galibiyetle İstanbul'a döner takım.
Okan Bayt'ın ağzına sağlık. Ee, sevgili basketbol severler, bu programda e, ilk kez üç tane karşılaşmanın analizini yaptık. O e, yaptığımız analizler ışığında özellikle Paris maçına referansla Milano maçını izlemeniz ve bundan sonraki maçları bu gözle izlemeniz basketboldan daha fazla keyif alacağınızı, Fenerbahçe Beko'dan daha fazla keyif alacağınızın göstergesi olur. Şimdilik bu kadar, hoşça kalın.